Yeri gelmişken birazcık bahsetmek istiyorum. Türkiye'deki şu andaki eğitim sistemi, maalesef tıp eğitimini ben kastediyorum. Ve toplumda hekimlere karşı olan bu darp hareketleri, dövmeler, bağırmalar, çağırmalar, yaralamalar, hatta ameliyathaneye basmalar, yani sanki böyle bir, affedersiniz, hayvan sürüsü geçmiş gibi aletleri kırıp dökmeler, doktorları, sağlık çalışanları yaralamak, öldürmek, öldürmeye varıncaya kadar hareketler maalesef 10 yıl sonra bu insanlar hastalarını baktıracak, hastalarını muayene ettirecek, tedavi ettirecek doktor ve ameliyat yaptıracak cerrah bulamayacaklar.
Ameliyathane basmalar, evet. Evet. Doktor bulamıyor.
Bakın çok önemli. Son 3 yıl içerisinde yapılan TUS imtihanlarında eskiden biz beyin cerrahisi, kalp cerrahisi, kadın doğum bu tip branşlara en iyi öğrencileri, fakülteyi dereceyle bitirenleri alırdık. TUS'tan sonra yine en çalışkan öğrenciler bu branşlara girerlerdi. Şimdi son 3 yılda ilk 100'den beyin cerrahisi, kalp cerrahisi, genel cerrahi, kadın doğum, ortopedi, bunlara giren kimse yok maalesef. Ha niye? Çünkü hekim arkadaşlarımız, öğrencilerimiz hasta ile ilişkisi en az olan branşları, işte radyolojidir, cildiyedir, yani daha az hasta ile muhatap olabileceğin laboratuvar branşlarını tercih ediyorlar, cildiyeyi tercih ediyorlar, patolojiyi tercih ediyorlar, işte fizik tedaviyi tercih ediyorlar, radyolojiyi tercih ediyorlar. O bakımdan bu çok önemli. Yani sayın yetkililerin mutlaka bunun tedbirini alması gerekmektedir. 10 yıl sonra yoksa ameliyat yapacak cerrah bu insanlar bulamayacaklar.